Erdemir'le ilişkilerimiz fevkalade iyi olduğunu daha evvel söylemiştim. Erdemir devletten özele geçerken bir karmaşa içerisindeydi. Birçok ruhsatlarını almamıştı. Yasalara aykırı işlemleri vardı. Dolayısıyla Erdemir'de bir birim de yoktu. Belediye ile ilgilenecek bir emlak bürosu kurulmamıştı o tarihlerde. Dolayısıyla ruhsatlarını takip etmedikleri için cezalı duruma düşüyorlardı. Bunun üzerine kendilerini uyardık ve şu anda bir emlak bölümü kuruldu ve sürekli belediye ile ilişkiler içerisinde hiçbir aksama olmadan bütün ruhsat işlemleri yapılmakta. Mesela yüksek fırının bulunduğu bölge vatandaşlardan satın alınmamıştı. Dolayısıyla burası ruhsatlı değildi. Ruhsat vermemiz mümkün değil çünkü biz cezalı duruma düşeceğizdik. Öncelikle yüksek fırının kurulduğu alanın vatandaşlardan satın alınması gerekiyordu. Bunları kendilerine anlattık. Bunun neticesinde vatandaşlara ilişkiye girdiler ve araziyi satın aldılar. Tamamı müstakil tapu oldu ve onun akabinde de biz de kendilerine ruhsatlarını verdik. Bu konu tabii onları son derece mutlu etti. Aynı zamanda güneydeki hazine arazilerine çok büyük meblağlar ödüyorlardı. Milyon dolarlar para ödüyorlardı. Çok büyük risk içerisindeydiler. Durumu bize anlattılar. Biz hemen formül bulduk. Burada yeni imar tadilatları, imar planlamaları yapmak suretiyle onları büyük maddi zararlardan kurtardık. İnanılmaz maddi zararlara gitti ve karlılığa geçmeye başladılar. Tabii ki bu Erdemir'i son derece mutlu etti. Bu ilişkilerimizde Erdemir bize de jestler yaptı. Mesela şu anda Erdemir İlkokulu'nun yanındaki hatırlarsınız evler bakım vardı. Hemen yanında 88 evler vardı. O araziyi, 15 dönümlük araziyi Erdemir bize tapusunu verdi. En büyük hedefimiz Ereğli'de öğrenci sayısını artırmak. Yüksekokulda okuyan talebelerin sayısını artırmak. Ama Ereğli'de maalesef hala daha bir yurdumuz yok. Öğrenci yurdu yok, kız öğrenci yurdu yok, erkek öğrenci yurdu yok. İşte bunun için belediye olarak harekete geçtik. Erdemir'den aldığımız bu 15 bin metrekare alanı önümüzdeki aylarda Kredi Yurtlar Kurumu'na veriyoruz ve buraya kız öğrenci yurdu, erkek öğrenci yurdu yapılması için sosyal tesislerle birlikte harekete geçiriyor. Bu yeni fakültelerin açılmasını, yeni eğitim alanlarının açılmasını teşvik edecek önemli unsurlardan birisidir. Erdemir'le ilişkilerimiz öyle bir noktaya geldi ki 104 evler denilen bölgenin üst bölümünde 23 bin metrekare alanı bize verdiler. Bu alanda da tapusunu aldık ve bu alan şimdi Gezi Parkı, yürüme alanları, piknik alanı olarak tanzim edilmek için proje hazırlaması yapıyoruz. Yine hepinizin bildiği Erdemir Sineması'nın altında yeşil bir alan vardır, 6000 metrekare.
Bu alanı da Erdemir bize verdi. Burada da yeni düzenlemeler yapacağız. Yani gerçekten Erdemir'le ilişkilerimiz fevkalade, her konuda yardımlaşmalarımız devam ediyor. Tabii öğrenci hareketinden bahsettim. Ona ilaveten şunu da söylemek isterim. Elmatepe'nin üzerinde Osmantepe, herkes çok fazla bilmeyebilir, deniz manzaralı Alaplı'ya doğru uzanan 300 bin metrekarelik bir alan var. Çok güzel bir alandır. Bu rektörden önceki Bektaş Açıkgöz rektörümle birlikte bu alana çıktık. Bektaş Açıkgöz bu alanı çok beğendi. İzmir'de bile üniversite kampüsü yok böyle dedi. Muhteşem bir alan. 5 senedir üzerinde çalışıyoruz. Bu alanın altyapı çalışmalarını yaptık. Halihazır paftalarını ihaleye verdik. Bitti. Zemin etütlerini yapıyoruz ve önümüzdeki aylarda burayı, bu alanı üniversite kampüsü olarak ilan edeceğiz. Amacımız ne? Öğrenci sayısını Ereğli'de artırmak, ekonomiyi canlandırmak. Karabük'te 35 bin talebe var. Karabük'e gittiğinizde kiralık ev bulamazsınız. Öğrenciler evleri doldurmuş ama Ereğli'de her yer bomboş. Yine buna ilaveten Bektaş Açıkgöz'le yaptığımız görüşmelerde bir gemi inşa mühendisliği Ereğli'de olması gerekir demişti. Ve bunun tersanelerde kurulması gerektiğini söylemişti. Tersaneler dolgu alanı olduğu için oralarda inşaat yapılamıyor. Hemen tersanelerin karşısında benzin istasyonunun arkasında 20 dönümlük bir hazine arazisini, onun üzerinde de 5 senedir çalışıyoruz. Altyapısını hazırladık, halihazır paftalarını çizdirdik ve zemin etütleri şu anda yapılıyor. Bu alanda gemi inşa mühendisliği yapılmak üzere önümüzdeki aylarda belediye meclisinden planlaması, imar planı çıkmış olacak. Bunların tümü Ereğli'de bir öğrenci hareketi. Dolayısıyla dumansız bir fabrikanın kurulması için yapılan büyük çabalamalardır. Ve bunda Ereğli muvaffak olacak ve Ereğli önümüzdeki yıllarda inanılmaz noktalara geleceğine bütün yüreğimle inanıyorum.